Ne diyorduk arkadaşlar? Her video çekip buraya attığımda tamam bu sefer keşfete düşecek, ilerleyecek sayfa diyordum. Sonra yok yine olmuyor ama o sırada Instagram'ın kendisine sürekli reklam veriyorum sayfa ilerlesin diye. Telefonum güzel çekmiyordu. Telefonumu değiştirmek istiyordum. Param yoktu. Bileziğimi bozdurup alacaktım. O kadar kafaya koymuştum yani. Neyse ki bozdurmama gerek kalmadı elhamdülillah. Yani diyordum ki bir gün olacak ve ben bu işime maddi manevi yatırım yapmaktan çekinmiyordum. Hatta bir ara baktım olmuyor. Boş kalmayı da sevmiyorum. Haftanın 3 günü kardeşimin iş yerine gidiyordum. Düşünün, Ümraniye'den Yenibosna'ya sabah 6'da kalkıp 4 vesait işe gidiyordum. Mesele para değil arkadaşlar. Boş kalmayı sevmiyorum. Çünkü boş kaldığımda kuruyorum. Yok şu bana şunu yapmıştı, yok şurada şöyle olmuştu demek yerine kendimi meşgul etmeyi seviyorum. Ama her namazımda Allah'a dua ediyordum. Allah'ım helalinden rızkımı aç, genişlet, siparişlerim çoğalsın diye. Hatta böyle bazen gaza gelip Allah'ım öyle sipariş gelsin ki yetişemeyeyim bile dediğim olmuştu. Yani duanın dozunu kaçırmıştım. Sonra kayınvalidem geldi buraya. Kız kardeşimin iş yerine de gidememeye başladım. Devamı part 3'te arkadaşlar. Sabaha kadar 100 kişilik bir organizasyon için siparişler hazırladık. Ve gururla sizlere sunarım. Beni takip etmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sevgiler.